Vali Yardımcısı Aydın Köprüduman, Vali Yardımcısı Ömer Zeybek, Vali Yardımcısı Cengizhan Yılmaz, Vali Yardımcısı Ramazan Seçilmiş, Belediye Kaymakamı Oktay Kaya, Harbiye Kaymakamı, Karaköprü Kaymakamı, İlçe Kaymakamları, İl Jandarma Alay Komutanı, İl Emniyet Müdürü, Kuruluşları Üst Yöneticileri, ilçe belediye başkanları, rektör yardımcıları, fakülte dekanları, enstitü ve yüksekokul müdürleri, Belediye Genel Sekreteri, Kalkınma Ajansı Genel Sekreteri.
Halı halı.
Yılını kutluyoruz. Coşkuyla kutluyoruz, güvenle kutluyoruz, geleceğe inançla kutluyoruz. Bölgemizde, dünyada çok ciddi sıkıntılar varken bizler birlik, beraberlik içerisinde kutluyoruz. Bu anlamda bütün milletimize kutlu olmasını içtenlikle temenni ediyorum. Dün maalesef müessif bir olay yaşadık. Ceylanpınar'ında sınırın öbür tarafından gelen serseri bir kurşunla bir kardeşimizi, vatandaşımızı kaybettik. Onun da üzüntüsü içerisindeyiz. Rahmet diliyorum kaybettiğimiz vatandaşımıza İdris'e. E, ailesine başsağlığı diliyorum. Ceylanpınar'ına, Urfa'ya başsağlığı diliyorum. Ama biz birlik beraberlik içerisinde sabırla, soğukkanlı bir yönetimle bu sorunların hepsinin üstesinden geleceğiz. Bayramımız kutlu olsun arkadaşlar.
Bayramımız kutlu olsun. Bayramımız kutlu olsun. Gazilerimiz, bayramımız kutlu olsun. Mehmetçik, bayramımız kutlu olsun. Bayramımız kutlu olsun.
Protokolün değerli üyeleri,
Selam. Dur. Kayıt.
doksanıncı yılını idrak etmekte olmanın heyecanı içindeyiz. Bayramımız kutlu olsun. Sözlerimin başında dün Ceylanpınar'ında Suriye tarafından gelen serseri bir kurşunla kaybettiğimiz Ceylanpınarlı vatandaşımız İdris Akgül'e rahmet diliyorum. Kederli ailesine başsağlığı diliyorum. Urfa'mıza, Ceylanpınar'ına sabır ve başsağlığı diliyorum. Ve Allah'tan tez zamanda bu anlamsız savaşların, anlamsız kavgaların sona erdirmesini, bölgeye barış ve huzurun gelmesini içtenlikle temenni ediyorum. Değerli Şanlıurfalılar, Cumhuriyet belirli bir sınıfın, zümrenin eseri değildir. Cumhuriyet bütün milletimizindir. Cumhuriyet Bayramı bütün unsurlarıyla işgalcilere karşı onuruyla, namus ve şerefiyle mücadele eden, şanlı bayrağımızı göndere çeken tüm halkımızın, bütün Anadolu halkının, milletimizin eseri ve onun bayramıdır. Milli mücadele Siverek.
Keder keder isterim. Kör olsa görmese bile gözlerim. Açılsa göğsümde sayısız yaralar. Vermem seni parça parça.
Sayın misafirler, Şanlı Tugay Sancağı geçmek üzere ayakta selamlanması arz olunur.
Hilal yıldızı uğruna dökülen kanlar bizim. Vatan millet uğruna verilen canlar bizim. Atatürk'ün kurduğu bu birlik sayesinde bu topraklar üstünde geçecek günler.
Sıra sıra uzanır bu vatan. Milletin göz bebeği Mehmetçik. Mermi başımızda al bayrak. Feda olsun. Dalga vursun. Al.